Ha Emre şey için aradım. Şimdi ben marketten alışveriş yaptım da. Olur mu öyle bir şey yani, dolap doldurayım, nihayetinde bir haftadır sizde kalıyoruz canım. Tek başıma çıkıp ben alışverişi yaptım yani. Aa, durun size harçlık vereyim ben. Teşekkür ederim. Soran olursa de ki Can amca verdi, tamam mı? Söyleyin babanıza ama. Ama babaları yokken verdik ama inşallah. Benim bir param eksik ya. Bir, bir yerde mi düşürdüm? Aa, Senin çocukları sabah gördüm, öyle bir harçlık verdim ya.
Ne oldu? Ya Can niye harçlık veriyorsun ya? Alışma böyle şey.
Hayır canım, onlar da benim yeğenlerim. Ya öyle şeylerin problemi yok Emre, aramızda. Ben bir tuvalete gidip geliyorum, siz devam edin.
Ya Can niye ödüyorsun ya?
Hayır ne alakası var? Kafama takıldı sadece bu e, sekiz yüz elli lira ödedim ben içeriden.
Ne oldu?
Normal sekiz yüz elli.
Kaç para?
Ne, yanlış anlamayın, önemli değil, fazla da gelsin de. Sadece ha doğruysa
Zam geldi demek.
Olabilir, zam gelmiş.
hesap sıkıntı yok. Kusura bakmayın, sizin adınıza da ödedim. Her şeyi.
Gülay duymasın ama ya. Gülay duyarsa bana çok kızar.
Ayıp ettin.
Öyle mi yapmış?
Söyle.
Dolabı mı doldurmuş?
Oo.
Teşekkür mü edeceksin?
Yenge önemli değil. <laughs> Of.
Seni istiyor ya.
Ha, yer kalmadıysa ya bir dolap alalım.
Bana çocuklara da harçlık da verdi.
Ya içimden geldi ama lütfen, gerçekten mahcup oluyorum.
Oo.
Cengizler, Memo'lar falan onlar bir şeyi ödemedi. Ödet, ben ödetmek istemedim. Tamam, bir ödeme kredi falan bir şeyiniz varsa bana atın.